Sıra sende yirmi üç, son sorudan önceki sıra sendenin sonuncusu arkadaşlar. Nereye bağlayacağım bilmiyorum. B C sıfır iki sayısında B ve C'nin basamak değerleri toplamı dört bin beş yüz ise B artı C toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar tabii ki çok basit. Bunu gözle gördünüz. Muhtemelen ben bunu eller havaya yaptıracaktım. Şimdi hatırladım. Ya da şunu yaptıracaktım. Kaç saniyede bu soruları çözüyoruz? Ee, ilk soruda hatırlayamadım muhtemelen. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktık. Gördünüz kaç saniyede çözdünüz? Lütfen yorumlara bunu yazın. Kalem kağıt kullanıp kullanmadan yapabildik mi? Ee, ve kaç saniyede yaptık? Tabii ki arkadaşlar dört binli olduğu için dört bin B, e, arkadaşlar B dört C de beştir. Al yerine koy. dört beş artı dokuzdur. Kaç saniyede? Kalem kağıtsız. Lütfen. Tamam. Haydi yirmi dörtte gerçek sorularla devam edelim. Takipte kal.